Memleket hasretiyle viran olup yıkık düşlerim altında ezilmiş zavallı gönlüm. Kalmışım gurbette kimsesiz, çaresiz ve yapayalnız. Dokunmayın yaralarıma, kan revan içindeyim. Unutmuş beni tüm sevdiklerim. Ne arayan ne de halimi soranım var. Ölüp gitsem toprak olsa şu bedenim. Söyleyin biter mi derdim kederim? Yalan dünyayı verseler yok gözümde. Zalim gurbetini eline düşmüşüm bir kere. Acılar içindeyim, kahroluyorum kederimle. Memleket hasretinden ölüyorum el dostlar. Ah benim babam, gözü yaşlı anam, keşke şimdi yanında olsam. Yatırsaydın dizlerine, okşasaydın saçlarımı. Sonra huzur içinde uykuya da dalabilseydim. Oy benim biçare, yufka yürekli babam. Kızın, oğlun bir bilsen nasıl da özledi seni. Gururluydun, onurluydun, dağ gibiydin. Ama sevgini içinde saklar göstermezdin baba. Kızını, oğlunu en çok sen severdin. Ey benim buram buram toprak kokan, çocukluk hayallerimi bıraktım, gittiğim memleketim. Derdimin dermanı, yaralarımın merhemi memleketim. En çok da sen acıtıyorsun canımı, biliyor musun? Aklıma geldikçe hasretin kalbime bıçak gibi saplanıp gözlerimden kanlı yaşlar akıtıyorsun. Son bir kez ölmeden göreydim seni, öpeydim toprağını, çekeydim içine kokunu.
Günü gelir de sılamı son bir kez göremezsem, ruhum bedenden gider de can verirsem, vasiyetim memleketimdir. Beni sılama gömün ey dostlar. Beni sılama gömün. Kalmak istemiyorum burada. Beni sılama gömün. Of zor zor zor, gurbet zor, memleket hasreti yetti cana.